Merhaba Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Biz bugün e, üçüncüsü yapılan, Kuşadası'nda üçüncüsü yapılan Neopolis Heykel Sempozyumu'nun sergisindeyiz. Burada hangi heykellerimiz var? Aşık Veysel'in bir figürüyle şu anda e, sizlerle birlikte oluyoruz. Bunu e, Yakan Şengönül isimli bir arkadaşımız e, yapmış. Kendisi sergiye katılan e, heykeltıraşlarımızdan birisi. Evet, biz sanata nasıl bakıyoruz?
Sanat güzelliğin ifadesidir. Söz ile olursa şiir, name ile olursa musiki, nakş ile olursa ressamlık, oymacılık ile olursa heykeltıraşlık, yapı ile olursa mimarlık olur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz, duydunuz biraz önceki anonsu. Mustafa Kemal Atatürk'ün o güzel söylemini. Yine bir e, heykelimiz var. Henüz yeni geldiği için heykeli yapan e, sanatçılarımızın isimleri tam olarak alınmamış. E, biz Kuşadası'nda yaşayan Kuşadalılar olarak heykellerin hepsini ama hepsini çok ama çok seviyoruz.
Evet, e, ben de sanatı ve sanatçıyı çok seviyorum. Atamın dünyada medeni, ileri ve gelişmiş olmak isteyen herhangi bir millet mutlaka heykel yapacak ve heykeltıraş yetiştirecektir. Bir millet sanattan ve sanatkardan mahsum, mahrumsa tam bir hayata sahip olamaz demiştir.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kemal Atatürk.
Devam ediyoruz. Çekimlerimiz devam ediyor. Yine e, üçüncüsü yapılan, Kuşadası'nda üçüncüsü yapılan Neopolis e, heykel sempozyumundayız. Yine bir heykelimiz var. Söylediğim gibi isimler tam e, koyulmadığı için bu şekilde. Bizim bir iddiamız yok. Biz bir şeyleri tam olarak ortaya koymak istiyoruz. Gençlerimizden birisi yanımızda. Ne diyor?
Ee, Atatürk'ümüzün şöyle bir lafı var. Sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Evet, Neopolis e, resim şey, heykel sempozyumunun üçüncüsünde e, heykellerimizi incelemeye devam ediyoruz. Tabii neyle devam ediyoruz? Mustafa Kemal Atatürk'ün, ulu önderimizin sözleri, sanatla ilgili sözleriyle devam ediyoruz.
Ne demiş Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk? Hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız.
Mustafa Kemal Atatürk. Evet, e, değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz, e, heykellerimizi tanıtma görevi e, bize düştü. Devam ediyoruz. Bakın bir vatandaşımız ne diyor?
Bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki heykel yapmaz, bir millet ki tekniğin gerektirdiği şeyleri yapmaz, itiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Ulu Önder...
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, devam ediyoruz heykellerimizi tanımaya. Burada da güzel bir eserimiz var. Ee, görüldüğü gibi. Ne demişti Mustafa Kemal Atatürk?
Sanat, sanat, sanat. Sanatsız kalan bir toplum ölmüş demektir.
Evet, e, devam ediyoruz. E, müzik olur da dans olmaz mı? Bir bale sanatçısını e, figüre etmiş. Kim? E, Mehmet, e, Meh, Mehra, Meh Afrin, Meh Afrin, Amen Meh Afrin. Bunu figüre etmiş değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Bakalım hangi Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi sözü var?
Sanatkar toplumda uzun çalışmalar sonrasında anında ışığı ilk hisseden insandır demiş Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, Egeden Medya Haber takipçilerimiz, e, sizlere e, sanatla ilgili e, heykel e, e, sempozyumunu, Neopolis, üçüncüsü yapılan Neopolis heykel sergisini e, gezdirdik. Ama kimlerle gezdirdik? Sadece Kuşadası'nda yaşayan, Kuşadası'nda sanata önem veren gerçek Kuşadalılarla gezdirdik. Ne diyor arkadaşlarımız?
Sanatsız kalan toplumlar yıkılmaya mahkumdur.
Evet, Egeden Medya Haber takipçilerimiz, sanatsız kalan toplumlar yıkılmaya mahkumdur. Onun için sanat bizim için çok önemlidir. Çok önemlidir. Hoşça kalın, dostça kalın.